Sıla nerede bulundu? Nasıl bulundu? O görüntüler ekrana geliyor. Biraz sonra Caner de Ankara'da o bulundukları yerden canlı yayında ve karşımızda olacaklar. Bir tarafta İstanbul'a otelde baba, teyze, ekip arkadaşlarım. Diğer tarafta Ankara'da pusuda kenarda bekleyen ekip arkadaşlarım var. Ama sonuç ve tüm yorgunluk her şeye değer mi?
Değdi.
Vallahi değer.
Allah'a hamdolsun ki değdi.
Vallahi de değer, billahi de. Ya bir 24 saat daha uykusuz kalır mıydık? Kalırdık. 48 saatte kalırdık. Yeter ki çocuklara zarar gelmesin. Şimdi yayına girer girmez Ayşegül ve dini nikahlı beraber yaşadığı Murat Kol gözaltına alındı haberini vermiştim. Niye gözaltına alındılar? Neden kanaldan alındılar? Şimdi hepsini konuşacağız. Önce yayına girdiğimiz ilk dakikalardaki o görüntüler.
Ayşegül'üm, kızın iddiası kızına fuhuş yaptırdığın, uyuşturucu madde sattığın, uyuşturucu madde içirdiğin.
Kızımı acaba kim konuşturuyor bunu?
Bunu çocuk pilota vermiş oldu.
Çok merak ediyorum. Kızımı acaba böyle konuşturan kim? Çok merak ediyorum.
Annem beni fuhuşa sürükledi.
Ben onunla yüz yüze geldiği zaman zaten o zaman anlaşılacak. O zaman anlaşılacak.
Annem beni uyuşturucuya hem kullandırdı hem ticaretini yaptırdı ve...
Uyuşturucuya Enver alıştırdı kızımı. Ben onun elinden kurtarana kadar kızımı canım çıktı zaten. Abi mümkün mü ya? Mümkün mü öyle bir şey ya?
Peki niye böyle iddiada niye bulunuyor?
Bitirecek beni işte. Ben onu bitirdim şimdi. O da beni bitirecek abi. Bir şekilde bitirecek. Kızı doldurdu.
Kızın iddiaları bunlar.
Onları öğreneceğiz abi şimdi.
Peki kızın niye böyle iddiada bulunsun?
Bilmiyorum abi. Bilmiyorum. Hiçbir şey bilmiyorum.
Ama senin kızın, benim kızım olgun, akıllı, zeki bir kız.
Benim kızım olgun. Benim kızım kendi hür iradesiyle bunları söylemiş bir insan olamaz. Asla.
Kızın iddiaları eğer bir iftira ise şu kamera karşısına geçip gözünü gere gere dersin ki orada iftira.
Abi zaten öyle. Benim gücüm takatim kalmadı. Zaten ben kızımı niye gönderdim? 2,5-3 ay.
Enver'i doldurmuş. Neden gönderdi?
İşte o ortamda bulunmasın diye. Benim zararım kendimeydi abi.
Nasıl bir ortamda? Nasıl bir ortamda o?
Benim zararım kendimeydi. Yine geldi araba.
İfade vermiş, pedagog eşeği.
Abi sağ ol. Hepsi de aynı şeyi söylediler abi.
22 Nisan günü Fatih Mehmet Dinç tarafından kaçırılan Sıla'nın annesi Ayşegül ve sevgilisi Murat şu anda İstanbul Çocuk Şube Müdürlüğü tarafından gözaltına alındı ve ekiplerce şubeye götürülüyor.
Boynun kopsun Ayşegül. Boynun kopsun. Biz dik duracağız. Esra Hanım'ın bir sözü var, yalnız değilsiniz diyerekten. Biz dik duracağız. Biz ağlamayacağız Esra Hanım. Bundan sonra ağlamayacağız. Ama sizin yardımınızı da istiyoruz psikolog konusunda. Gerekirse Sıla'yı ben yanıma da alacağım. Ablamla birlikte, yalnız asla değil. Ablamla birlikte alacağım. Gerekirse yani. Orada bir de düzen.
Gerekirse.
Hani gerekirse derken şöyle. Ablam gelmeyebilir. O anlamda diyorum.
Daha oraya gelene kadarki bir süreç var. Yani bakalım nasıl olacak, nasıl şekillenecek.
İşte. Evet.
Allah o günleri de nasip etsin.
Amin. Amin.
Kızım hür iradesiyle böyle bir ifade vermiş olamaz dedi. 5-6 saatlik babayla Sıla arasındaki yazışma, o yazışmada anne ve Murat Kol'la ilgili iddiaları dile getirdikleri ve yaşadıklarını anlatıyor. Ardından bir ihbar geliyor bize. Ankara'da şu adreste olabilirler diye. Canerler o bölgeye gidiyor. Gerçekten oradalar mı değiller mi diye beklemeye başlıyorlar ve kapıda Sıla görünüyor. Şimdi Sıla'ların bulunduğu o anı ekrana getiriyoruz. Gelsin. Ne oldu? Birazdan peki bir telefon varmış. Birazdan o anlar ekrana gelecek. Bir internet kafedeler. Bir internet kafeden yazışmaları yapıyorlar. Babayla yazışma yapıyorlar. Kendinizi de suçluyor musunuz Orçun Bey?
Evet Esra Hanım. Suçum var. Hatam var. Çok pişmanım.
Siz de aslında birçok şeyi görüp birçok şeyin farkında olup ihmal ettiğinizi düşünüyor musunuz?
Göremedim. Evet Esra Hanım.
Kelimelerimi yani özenli ve dikkatli de seçmeye çalışıyorum bu süreçle alakalı.
Evet.
Ama tek istediğim bir şey var. Yani Sıla'nın bu yaşamış olduğu şeyleri yaşatanların hepsinin ceza alması.
Sıla. Aynen.
Bir an önce
Aynen Esra Hanım.
Aynen.
isteğim o. Dayı telefon attığında neydi dayı? Hüseyin Bey. Dayı Hüseyin merhaba. Alo. Peki tekrar arasınlar ekip arkadaşlarım. Yani siz de ihmal ettiğinizi, bazı şeyleri görmezden geldiğinizi, bu süreçte bir payınız olduğunu düşünüyor musunuz?
Evet Esra Hanım.
2 ay gitti çalıştı.
Göremedim.
Ablam bir evlilik yaptı. Sıla o arada kayboldu. O zaman anneye gitti. Yoksa Sıla ile Ahmet ablamın yanında kalıyordu. Bu doğalgaz çalışmasına gitti. 6 ay gelmedi, 3 ay gelmedi. Kızımız o zaman kayboldu. Gerçek bu.
Evet Esra Hanım.
Dayı telefon attığında, alo.
Sesim geliyor mu?
Geliyor, gayet iyi geliyor. Hoş geldiniz dayı Hüseyin. Gözünüz aydın.
Allah razı olsun. Ben çok fazla lafı uzatmadan Orçun abiye konuşmak istiyorum da kendisi bana cevap verebilir mi lütfen?
Buyurun. Tabii buyurun.
Evet.
Orçun abi ilk andan beri, hatta ilk bu mesaj geldiğinden beri polislerin yanında değil miydim?
Evet, yanındaydım.
Özlem bu mesajlar ona da gittiğinde Özlem de o anda polislerin yanında değil miydi?
Yanındaydı.
Peki kızımız kaçırıldığı ilk andan beri seninle birlikte karakollarda sabahlamadık mı abi?
Evet.
Peki şu anda niye beni suçluyorsunuz abi?
Ben suçlamıyorum.
Ben
Bak
Hüseyin.
Ayşegül'ü bile eve almadım abi.
Hüseyin.
Siz de bunu biliyorsunuz.
Hüseyin.
Hüseyin.
Hüseyin abicim bak. Ben sadece Sıla'nın söylediklerini söylüyorum.
Ve Sıla'ya gelen mesajları ablamın dükkanında üstüne basa basa iki defa dedin ki karakoldan bu mesajların medyaya verilmesi istenmiyor.
Evet.
Bunu bana söyledin.
Bunun doğru olup olmadığı araştırılana kadar verilmesin dedik ve bunun da mesajları var.
O mesajların doğru olup olmadığını Esra Hanım ve ekibi de arar.
Hı hı. Sıla ifadelerinde dayım ve teyzem de her şeyi biliyordu dedi mi?
Evet dedi. Ve bu ifade var.
Yani benim bu Fatih Mehmet Dinç'le olan diyaloğumu, her şeyi, tüm yaşadığım mağduriyeti onlar da biliyor ifadesini kullanmış.
Dayı.
Ama ben zaten iletişime geçtiğim ilk andan
Ve bu da var.
Hı.
beri böyle bir şeyi bana söylemediler.
Hı hı.
Hüseyin, Sıla ile dün akşam konuştuğumuzda bak bunlar kayıtla var güzel oğlum. Sıla'nın dediği anneannem bile biliyordu dedi.
Tüm kayıtlı.
Bunu Sıla dedi.
Daha detay, yani mağduriyet anlamında anneannem bile her şeyi biliyor.
Benim şu anda sadece anlatmak istediğim şey şu.
Hı hı.
Hani siz dediniz ya görüntü vermedi, ortalık gözükmedi. Ben ilk andan beri polislerle yan yanaydım.
Hı hı.
Bunu herkes biliyor. Babası da biliyor.
Öncesinden bahsediyoruz.
Evet biliyorum.
Oraya hiç değinmiyorsunuz ya da özellikle mi değinmekten çekiniyorsunuz Hüseyin Bey? Bu kişi, bakın,
Hayır, benim de bir...
Kaybolmadan önceki süreçten.
bu kişi sizin neyiniz oluyor? Gerçekten çok merak ediyorum.
Bakın aynı soruları tekrardan cevaplamak değil şu andaki amacım. Sadece gerçekten
Vallahi bu sorular çok önemli. Ben çok merak ediyorum. Ocak ayında ablanız kızıma yakınlığını bahsettim. Bak bu çocuk 11-12 yaşında. Tamam mı?
bunlardan haberim benim olmadı.
Diyor ki ya siz de evinize alıyorsunuz beyefendi.
Babasına sorun. Babasına sorun.
Sizin aile olarak boy boy fotoğraflarınız var.
Bir kere sadece evime aldığımı zaten belirtmiştim.
Bu kişi sizin neyiniz oluyor? Ben merak, iş ortağınız mı? Kan bağı olan akrabanız mı?
Benim hiçbir şeyim olmuyor.
Finansörünüz mü? Borsacınız mı? Neyiniz? Bu sizin neyiniz?
Benim hiçbir şeyim olmuyor. Gerçekten eğer bir suçum varsa da evim de belli, her yerim belli.
Hı hı. Hı hı.
Polisler gelip beni de alabilirler. Şu anda gerçekten size bunu tekrar tekrar söylemek istemiyorum.
Peki şunu merak ediyorum. Kendinizi bu süreçte Sıla kaybolduktan sonra 22 Nisan'dan sonra Sıla'ya karşı ve çocuklara karşı sorumlu hissettiniz mi?
Çünkü aynı soruyu babaya da sordum.
Evet.
Yani çocuklarınızı ihmal ettiniz.
Evet, nasıl hissetmeyelim? Hepimizin bir sorumluluğu vardı.
Evet, evet.
Yani ihmal ettiğinizi, bu süreçte sizin de payınız olduğunu düşünüyor musunuz sorusunu babaya da sordum. Aynı şeyi size de dayı olarak soruyorum. Biz bu çocukları ihmal ettik.
Evet, burada ben kendi
Bu sonucu biz hazırladık diyor musunuz?
ki bu süre zarfı içerisinde gece gündüz çalıştım, bunu herkes biliyor.
Kayıp olma sürecinde oradaki kendi öz eleştirinizde bu çocuğun başına gelmesinde benim de ihmalkarlığım var dediniz mi?
Diyemedim. Çünkü benim de bir evim var, benim de çoluğum çocuğum var. Benim de bakmakla yükümlü olduğum insanlar var.
Ablanızın madde bağımlılığı var mı beyefendi? Ablanızın bağımlılığı var mı?
Bakın bunların hiçbirisini bilmiyorum ve son güne kadar da bilmiyordum.
Hiç yani yayına kadar bu süreçte tüm yayında konuşulanlardan sonra mı ablanızla ilgili gerçekleri öğrendiniz?
Evet, bunlar gerçekse bile şu anda sizin sayenizde öğrendim ve şu anda zaten ak koyun kara koyun belli olacak ve ben gerçekten hiç kimseyi korumuyorum.
Hı hı.
Suçu olan herkes sonuna kadar da çekecek zaten.
Peki ablanızın mesela düzenli bir hayatı, yani bir hayatı yok, sürekli günlük evlerde geçen ya da bir dönem işte otellerde motellerde kalmışlar. Garip bir yaşam döngüleri var. Polis baskınları var, uyuşturucudan aranma var, takip edilme var. Bunların hepsini yayında mı öğrendiniz?
Bakın yine söylüyorum. Geçen defa bağlandığımda da konuştuğum gibi ben kötü arkadaşlarının, daha doğrusu gözüme batan arkadaşlarını gördükten sonra zaten onunla ilişkimi kestim.
Hı hı. Kestiniz.
Araya mesafe koydum. Bunu herkes biliyor. Daha kaç defa söylemem gerekiyor.
Peki, teşekkür ediyorum.
Ama şimdi orada Cevahir Hanım kalkmış diyor ki ailesi de bu işin içinde. Gerçekten bu nasıl doğru olabilir?
Sıla'nın...
Hüseyin, bana ablan da ilk başta teyzen diyordu, yayınlarda Cevahir Hanım demeye başladı. Sen de aynı şekilde düne kadar teyze diyordun, aynı şekilde sen de ablan gibi Cevahir Hanım demeye başladın. Ne oluyor Hüseyin?
Kadar aynı sofrada oturup kafa kafaya verip kızı nasıl bulacağımızı düşünüyorduk. Bugün beni suçluyorsun. Sana nasıl seslenmemi bekliyorsun?
Ben seni suçlamıyorum.
Peki.
Kızın bunları söyledi.
Suçlamıyoruz.
Sıla herkesin haberi var dedi. Üstüne basa basa söylüyorum.
Şimdi zaten tüm yazışmalarda anlatmış olduğu ifadelerin de gerçekler de ortaya çıkacaktır. Ama siz şunu kabul ediyor musunuz? Sıla'nın tüm yaşananlarda annesinin onun mağduriyetini hazırlayan baş kahramanlardan, baş insanlardan biri olduğunu.
Bakın gerçekten söylüyorum. Herkes cezasını bulacak zaten. Daha yorum yapmak da istemiyorum.
Peki.
Zaten ak koyun kara koyun belli olacak. Ben başka hiçbir şey söylemek istemiyorum. Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyorum.